Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. O zaman çok uzatmadan konumuza geçiyorum. BTS üyeleri J-Hope ve Jimin, Türkiye ve Suriye'deki depremzedelere yardım etmek için 100'er milyon won, 1.481.003,52 Türk Lirası bağışladı. Twice, Türkiye ve Suriye'deki depremzedelere yardım etmek için 200 milyon won, 2.935.776,98 Türk Lirası bağışladı. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu sevmişseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.